Kanka bu çok güzelmiş bak. Tam bir yeşil uzaylıya benziyorum.
Ay.
Buraya sırf derste konuştuğumuz için disiplin yemek çok saçma. Ben bu efekti çok sevdim lan, sesin çok güzel. Bağımlılık yaptı. <laughs> Yaptı. Sevdiğim kişi beni reddedince benim halde.
Yalan mısın?
İğrenç ama.
Yalan mısın?
İğrenç ama.
Ne oluyor? Artık bir efekt sal lütfen. Lütfen bir sal şu efekti.
Feels.
Wings. Tutuşuyor. Kanka.
Kırmızı balık gölde
Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkça geliyor.
sen olsan.
Kanka o değil de ben çarpılıyorum baksana. Var mısın?
Niloya, Niloya, fırçamda rengi
Lan hani kır papatyası Var mısın bu yolda yanı başımda?
var mısın yolda, yanı başımda, sarıl bana bir papatyası.
Gel sarıl bana kır papatyası. Nereden çıktı lan ses? Aha video çekiyor. Ay evet arkadaşlar çok güzelim evet.
Yeter. Hayır. Ne oluyor?
Ne konuşuyorum?
Ya İsmail Yeko. Aba. Niloya çok pamuk şekere bak.
Ya. Mi?
Kanka ben gülmekten utandım.
Zorla tutuluyorum şu an, silah zoruyla. Başka bir şey demiyorum.
Şimdi eve gidelim.
Donuyorum, hadi görüşürüz.
Hayır lan. Şimdi bak şuradan gideceğiz, ben sevdiğim çocuğu böyle uzaylı moduna alacağım. <laughs> Ne yapacağım, o da uzaylı olsun. Hem de imansız, yok o imanlı, yok imansız uzaylı. Ben de imanlı uzaylı.
Tanıyorsun. Hayır, bütün tanımasını bak. Tanımasını bak.
Ay
Bilemiyorum.
sen kibrit alalım 50 kuruş, 1 lira 50 kuruşa.
Para.
Ha, bende vardı en son ya.
Elim 25 kuruşum var gerizekalı.
25. Fakir. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Fuck you dedim.
Fakir mi?
Fuck you dedim.